Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Arkadaşım beni doğum günü partisine davet etti. Ay ne giyeceğim, nasıl yapacağım? Ya güzel olmazsam, ya benim için hiçbir şey bulamazlarsa?
Ya çok zamanımız kalmadı ama sen yine de merak etme. Çok da lütfen heyecan yapma. Arkadaşların bize yardım edecek, ihtiyacın olan her şeyi getirecekler.
İşte geldim. Sky bak sana ne getirdim.
Benden istediğiniz makyaj malzemeleri de burada. Saç kurutma makinesi burada. Bak, bak senin için ne buldum. Çok güzel bir taç.
Uf, ben de ayna getirdim Sky.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Gördün mü Sky, arkadaşların her şeyi getirdi. Şimdi makyajını yaparak başlayalım. Gel bakalım.
Önce, önce kostüm, önce kıyafet.
Merak etme, Terzi Ayşe birazdan burada olur.
Geldim, geldim bile.
Hah, geldi, gördün mü?
Merak etme, şimdi hemen senin için bir kıyafet dikeceğim. İşte bütün malzemelerim. Dikiş makinem, rengarenk kumaşlarım, dikmek için renkli ipler, tabii ki makas. İlk önce renk seç bakalım. Hmm, tabii ki pembe ve tül. <laughs> Çok güzel, harika bir fikrim var. Önce belinin ölçüsünü alalım. Hı hı.
Tamam. Ayşe eteğini dikerken ben de makyajını yapayım, olur mu? Gel bakalım şöyle. Hı hı. Evet, makyaj tamamdır. Şimdi tüylerini tarayalım.
Ve tacını takalım. Prenses gibi oldun.
Evet, işte senin için diktiğim etek hazır.
Çok güzel. Bakalım olacak mı? Sky, etek çok güzel oldu. Şimdi bir de Chase'in getirdiği kanatları takalım.
Oo, çok güzel oldun Sky. Aynada kendine bakmak ister misin?
Tabii ki. Kendimi çok beğendim. Kanatlarım, eteğim, tacım ve makyajım harika olmuş. Köpekçik arkadaşlarım, benim için yaptıklarınızdan dolayı size çok teşekkür ederim. <laughs> Gerçekten çok güzel oldun.
Eline sağlık Ayşe. Sky, sana partide iyi eğlenceler o zaman.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.